Şimdi anne babalar da var izleyen.
Evet.
Çocukları var, bebekleri var. Küçük bebekler var. Minnacık daha yeni doğmuş.
Evet.
beş yaşında var, altı yaşında var, yedi yaşında var, sekiz yaşında var, işte on, on beş gidiyor.
Ee,
Onlar için de bir aslında bu yol açık.
tabii tabii.
Çocuk oyunculuk.
Ee, çocuklar bu anlamda aslında daha şanslı e, desek yeridir. Çünkü onlar e, hayata yeni başlıyorlar. Zaman aralıkları daha geniş. Ee, biz bu arada e, çok küçük, yani yeni doğmuş yirmi yirmi beş e, günlük e, bebekleri bile değerlendirdik. Hatta bir Coca-Cola e, reklamı yapmıştık. E, orada dört yüz kullanmıştık. Ee, ama işte bu bir bebek maması olabilir, bebek bezi olabilir. Onların kullandığı ürünlerle ilgili yaptığımız reklamları da değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Ee, çocukların hepsi güzel. Ee, şu dönemkilerin hepsi yetenekli, aşırı zekiler. Hani Z kuşağının ardına, ardına geliyorlar bir şekilde.
Evet.
Ee, ve bu yetenek ve becerilerini aslında e, ailelerin e, özellikle bu dönemde e, çok iyi yönlendirme yapmaları gerekiyor. Yani <clears throat> çocuk
Ne yapmalılar? Yani çocukları olan aileler ne yapmalılar? Yani eğer çocuklarının bir bu tip bir iş yapmasını istiyorlarsa veya çocuklarının güzelliğinden işte insanlara gösterip bir dizide bir reklamda oynatmak istiyorlarsa ne yapmalılar? Yine aslında oraya geliyor konu.
aslında ben olaya e, çocuklar açısından baktığımızda e, biraz daha farklı bakıyorum. Onların e, öz gelişimlerini sağlamaları için aslında e, normal eğitimlerinin haricinde e, tiyatro, dans, müzik eğitimleri, gö- yani gösteri sanatları ile ilgili e, kesinlikle bir şeyler yaptırmaları, ufaktan başlamaları.
Okul dönemi başlayınca herhalde, evet yani.
Tabii tabii okul dönemi başlayınca yani ne zaman konuşmaya başladı, ne zaman e, işte yazmaya başladı. E, o dönemlerden aslında başlamaları. Çünkü çocuk gelişim çağına, buluğ çağına geldiği zaman e, f- e, farklı yönelimlerde olmaması, hani çevre e, yanlış bir çevreye kapılmaması ve e, hayatını kendisinin e, daha iyi yönlendirmesi ve kararlarını verebilmesi açısından e, aslında çocukluk dönemi, buluğ çağına kadar olan kısım çok şey, çok önemli.
Hı hı.
E, ve akabinde hani bu eğitimleri falan, deneyimleri falan e, kazandıktan sonra da E, bir reklamda oynaması, e, bir dizide oynaması çocuğun e, öz gelişimi için, kendi e, özgüveni için dehşet derecede pozitif bir etki yapıyor. E, okulunda da daha iyi oluyorlar. Hani iyiyse daha pek iyi oluyor. Yani e, teşekkürler de alıyor.
Dışa açık yetişiyor aslında bir nevi.
Tabii ya, evet. Yani kabuğunu kırmış oluyor ve enerjisini nereye yönlendireceğini şey yapmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Yani enerjisini yönlendirmiş oluyorsunuz aslında çocuğun. Hani bir buluğ çağına geldiği zaman ve buluğ çağından sonra e, hiçbir ebeveyn e, kendi çocuğunun kaybolmuş bir insan olmasını istemez.
Hı.
E, ama tabii ki bu dönemdeki şeyleri yönlendirmeleri hep aslında ileriki yaşantılarının şeyleri oluyor, adımları oluyor.
Peki bebekleri olan aileler ne yapmalılar? Çok e, hoşlarına gidiyor, beğeniyorlar ya da bir bebek görüyorlar filmde. Diyorlar ki
E, kast için işte kayıt için gelmeleri gerekiyor. Ebeveynlerinin gelmesi yeterli. Çocuğu çok da getirmelerine, yormalarına gerek yok. Bebekleri özellikle.
fotoğraflarıyla beraber galiba değil mi?
E, tabii fotoğraflarını bize şey yapacaklar. Fotoğraflarını bize e, işte e, internetten atabilirler. E, WhatsApp'tan ulaşabilirler.
Hı hı.
E, bir şekilde bize e, videoların fotoğraflarını ulaştırıp ailelerin işte kas, e, sonuçta kas formlarını ailelere dolduruyor. Küçük olduğu için on sekizden küçük onların hepsinin e, ailelerinin imzası lazım. E, bu imzalar özellikle resmi olarak şart, anlaşmalar, sözleşmeler, bunlar olmadan kişiyi e, sete alıp çalıştıramıyoruz. E, o da bir şey.
Evet.
E, şey olan özellikle on sekizden küçük olan kişilerin aileleriyle birlikte hareket etmelerini e, istiyoruz.
Hı hı.
E, harici başvurmak isteyenler falan söz konusu oluyor. E, ajansa ebeveynleriyle birlikte çağırıyoruz. Çünkü hani onların rızası olmadan e, kesinlikle zaten e, herhangi bir şekilde sete almamız e, şey değil, e, mümkün değil.
Anladım. Şimdi izleyip merak edenler olabilir. Ben ajansın bilgilerini bu gönderinin altına link olarak ajansın web sitesini ve sizin mail adresinizi link olarak bırakırız.
Tabii olabilir.
İlgilenen arkadaşlar olursa, ilgilenen aileler olursa eğer oradan ulaşabilirler.
Sevinirim.
Özetle şeyden bahsedelim. Süreç nasıl işliyor? Yani ajanstan sete giden yol. Sakın otobüs numarası verip bizi yönlendirmeyin.
<laughs>
Nasıl bir yol izliyorlar? Nasıl izleyecekler?
Ya, e, ya genel işte işte e, kişilerin ön seçimleri yapıldıktan sonra e, prodüksiyon yönetmen e, A'sından Z'sine, figürasyondan ana kast, yan kasta kadar seçimine kadar e, kişiler belirlendikten sonra özellikle e, yardımcı oyunculara e, ne şekilde hangi kostümleri getirmesi gerektiğini, saç sakal durumlarının ne olması gerekiyor, bayanların saçlarının işte e, artı e, kostüm, kıyafet, ayakkabılarına varana kadar e, nelerin olması gerektiği bilgileri falan veriliyor. Biz ona brief diyoruz. Bu brief e, genelinde insanlar hazırlıklarını yaptıktan sonra e, prodüksiyonun yapımın e, belirlediği merkezi bir yerden e, özellikle hani ulaşımın çok e, şey olduğu e, iyi olduğu bir yerden e, servisle sete gidiliyor. Sete bütün yeme içme vesaireleri, her türlü şeyleri karşılanıyor. Set bitene kadar kişilerin sette durması gerekiyor.
Hı hı.
Ama birkaç saatte biter ama gün biz birkaç saatlik işi olsa bile gün boyunca müsait olmalarını istiyoruz. Hani sette olası bir aksaklık olabilir, ee, bir teknik de, tesisat bozulabilir, ee, ana kast oyuncusu rahatsız olabilir, işte senaryoda değişiklik olabilir. Bu tarz aksaklıklardan dolayı hani çok yaşanan şeyler değil ama olası şeyler. Ondan dolayı kişilerin ee, daha esnek olmalarını söylüyoruz. E, kişilere fazlasını söylemenin e, bir zararı yok set açısından. İnsanlar da kendilerini ona göre ayarlamaları gerekiyor. Hani üç saatlik bir çekim daha üç saatlik işiniz var demenin bir e, anlamı mantığı yok. Hani e, şeylerin de hani haklı rekabet olması açısından da e, bütün sektörde çalışan ajansların, management yapanların e, bunu geniş skalada söylemeleri e, hem seti rahatla hem prodüksiyonu hem de diğer çalışma e, arkadaşlarını rahatlatacaktır. Ekibin daha rahat çalışması, daha verimli çalışmasını sağlayacaktır. E, kişilerin işte e, sosyal imkanları komple verilmiş oluyor. Artı belirli bir maddiyatları var.
Sigorta yapılıyor değil mi?
Tabii sigortaları da yapılıyor.
Ee, oyuncu. Çekimler, evet.
O konuda herhangi bir sancı yok. Prodüksiyon veya ajans tarafından bu e, ona göre şey yapılıyor. Kişilerin sosyal e, güvencelerine e, ona göre bir konuşuluyor önden. E, artı maddiyata gelecek olursa kişilerin e, özellikle e, çok ciddi önden özellikle sektöre uzak olan kişilerin büyük maddi beklentileri falan olabiliyor. E, şeyleri e, riski daha yüksek e, şey yapmanı görmenin her zaman daha faydası var. Kişilerin e, kendine yatırım yapmaları, bu bir zaman aralığı e, ve yardımcı oyuncu olarak sete gelirlerse e, <clears throat> çok yüksek paralar almıyorlar tabii haliyle. Hani piyasada bildiğim biz şu anda figürasyon yapmıyoruz. Komple A'sından Z'sine projeyi biz yapıyorsak figürasyon değerlendirme durumu söz konusu oluyor.
Orada böleceğim. Ee, ücretlerle ilgili bilgi verelim mi? Yani ne kadar, figürasyon ne kadar alıyordur şu anda?
Ya bizim duyumlarımıza göre elli yüz lira civarında şey yapıyorlar, alıyorlar.
iki bin yirmi bir yılındayız. Şubat ayına girdik artık. Ben bu zaman itibariyle baktığımızda elli yüz T L gibi ücretler alınıyor.
Evet, figürasyonlar o tarz ücretler oluyor.
Ama tabii şu, ama tabii şöyle bir şey var. Yani ben de işte bildiğim kadarını anlatayım size. Şimdi maalesef setin ana oyuncu gelmeden önce bir set kuruluyor ve set gerekleri erkenden set alanında bulunması gerekiyor. Bu set gereklerinden birisi de yardımcı oyuncular.
Evet.
Erkenden çağrılmak gibi bir şikayet oluyor insanların genelde. Bunun işte sebebi yani Problem olabilir, gelemeyebilir ya da çağrılan kişi gelemeyebilir. Yerine bir alternatif üretmek için bir zaman olması. Çünkü büyük bir prodüksiyon bekliyor orada, başrol bekliyor.
Ya onu kompanse etmeleri gerekiyor, evet.
Evet, yardımcı işte yardımcı oyuncular ya da işte daha yani komple bir set seni bekliyor orada. Sadece bir kişi yüzünden bu başrol de olabilir. Yani kimse setin aksamasını istemiyor. Dolayısıyla uzun beklemeler oluyor ve gün erken başlıyor. Yani aslında senin günün erken başlıyor. Şimdi bir şey duydum ben. Hani ya abi işte biz çağırdılar bizi, biz gittik. Ondan sonra sabahın yedisinde gittik biz. Akşam altı oldu. Bana şuradan bir yürü dediler. Ben yürüdüm. Yürürken eve varmışım. <laughs> Şimdi <clears throat> bunlar, bunlar yaşanan şeyler. Yani bu, bu, bunlar olan şeyler. İşin şakası bir yana uzun süre geçiyor sette. Yani <laughs> aklıma şey geldi. Hani evden şey yaparken, e, sete giderken anneyle babayla bir şey yapın. Hani bir helallik alın, vedalaşın. <laughs> Çünkü on iki on üç saat gelemeyebilirsiniz yani.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi onu da e, açıklığa kavuşturmak gerekiyor. İnsanlar şimdi orada e, tamam yardımcı oyuncular sete erken geliyorlar. Bu bir gerçek. E, management yapan e, kişi, ajans, oyuncu e, ile ilgili e, verilen bilgileri de net bir şekilde vermesi gerekiyor. E, <clears throat> Dediğim gibi e, şeyin fazlasının söylenmesi gerekiyor. Yani her türlü ortamın, yani oradan bir geçiyor olabilir, o önemli değil ama oradaki ışıkçı ondan daha önce geliyor sete.
Evet. Doğrudur herhalde.
Herkesin bir maddi manevi bir anlaşması var.
Evet.
Yani kişilere rolleri söyleniyor. İşte alacakları bütçeleri, ne zaman çalışacakları falan söyleniyor. Ee, dediğim gibi kişiye bir saatlik işi varsa kalkıp da hani bir saat işiniz var dememek lazım. üç saat beş saat işiniz var. Yarım gün bizim, bizimlesiniz veya işte iki saat.
Net, net bilgi, net bilgi verilmiyor galiba değil mi insanlar? O yüzden çok öfkeleniyorlar aslında zaman zaman.
Yok bize de yok management e, yani prodüksiyon yapım firması da şey e, ajanslara da şey yapmıyor zaten. Hani gün boyunca müsait olsun. Tamam bir saatlik işi var ama gün boyunca müsait olsunlar mümkünse. E, bu bir yan oyuncu da rahatsızlanabilir. Şimdi hani herkes orada olabilir ama başrol de oraya geldiği zaman bekleyebilir.
Tabii, tabii.
Yani hani ünlü bir karakter de oraya geldiği zaman bekleyebilir yani. Hani e, o yüzden hani sette çalışan kişi de e, sabah erken geliyor. Yani figürasyon sekizde orada oluyorsa e, onlar beşte orada hazırlığa başlıyorlar.
Doğru. Yani evet.
Catering oraya, oraya geliyor. Yani bir en kötü kahvaltı hazırlamak için.
Zaten zaten bununla ilgili set çalışanlarının çok fazla çalışmasıyla ilgili bir şikayet her zaman var. Dizi sürelerinin uzun olması. Yani bir dizi iki buçuk saat çekiliyor.
Aslında sinema çekiyoruz. Uzun metraj çekmiş oluyoruz.
<laughs> Uzun metraj sinema çekiyoruz.
Aslında dizi çekmiyoruz. Evet, serial film değil yani. Sinema filmi çekmiş oluyoruz.
S- sektörün büyük derdidir aslında. Yani çay dağıtanından yönetmenine kadar, oyuncusuna kadar herkesin büyük derdi sette bu kadar saatlerce kalmaktır aslında.
Bu işin can sıkıcı bir tarafı. E, o yüzden hani hep böyle işte Netflix'te ya da farklı e, platformlarda kısa kısa diziler izliyoruz. İşte kırk dakikalık, kırk beş dakikalık, elli dakika, elli, elli dakikalık yani.
Olası aslında yirmi beş ve kırk, kırk kırk beş dakikadır işte diziler. Yurt dışı, yurt dışı da genelde böyle işliyor.
<laughs> Şimdi aklıma şey geldi yine. Şimdi bizim tabii e, Türk e, kültürü, Türk e, yapısı. Şimdi ne yapıyoruz biz? Bir aile hayatımız var. Anne baba çocuklar. Çay demlenir. Şimdi düşünsene kırk dakikalık bir dizi izleyeceksin. Çay demlenir, işte çayın yanına bir şeyler hazırlanır. Yani şimdi kırk dakikalık bir dizi çekseler bizimkiler, daha çay demlenmeden <laughs> dizi biter yani.
Aparatif, evet.
<laughs> Anladın mı?
Ya şimdi olaya biraz da pozitif bakmak gerekiyor. Ee, sektörde çalışan herkesin hani gözlemleme açısından, e, kendini test etmesi açısından bu e, süreler, e, uzun süreler de olsa e, artısı var. Dünyada şu anda e, en fazla dizi satan e, ülkelerden biri biziz. E, sırf bundan dolayı daha kaliteli iş yapmaya başladık. Daha e, göze gelen işleri yapmaya başladık ve bunların dünya çapında da bir şeyi var, bir pazarı var.
Evet.
Hani maddi manevi bir getirisi var. E, o yüzden sektör e, gerçekten Türkiye'de e, çok ciddi anlamda e, bu anlamda şey kan kazandı.
Geniş.
E, tabii yani e, bütün sektörler dursa da dikkat ediyorsanız hani televizyon sektörü e, durak vermiyor.
Durmuyor, durmuyor.
Krize, evet, krize rağmen durak vermiyor.
Evet, onu sorayım. Şimdi hep merak edilir. Şimdi sonuçta her dizinin içerisinde yakın temas sahneler var. Şimdi e, insanlar merak ediyor. Ya pandemi var. İnsanlar bu kadar e, uzak durmaya çalışırken birbirinden sette çok kalabalık bir e, insan e, kalabalığı var. Çok fazla insan var set içerisinde. Kamera önü ayrı. Şimdi kamera arkası tabii daha böyle korunaklı, daha çeşitli önlemlerle bunu sürdürüyorlar ama kamera önünde ister istemez tabii ki maskeyi çıkartıyorsun. Şimdi bizim burada olduğu gibi mesela.
Aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Hani sete giren herkesin bir kere testleri yapılıyor şu anda. O konuda çok dikkat ediyor prodüksiyon ve yapım firmaları. Ee, bir markete gitmekten gerçekten daha güvenli. Onu söyleyeyim rahatlıkla, gönül rahatlıkla, rahatlığıyla söyleyeyim evet.
Testleri yapılıyor, evet. Hı.
Ee, biz de çünkü set ortamında bulunuyoruz. Ee, ortamı, atmosferi solumak için tanıdığımız, bildiğimiz insanlar veya oyuncuya refakat etme e, açısından. E, herkesin testleri yapılıyor. Ee, her yerde yüzlerce maske var. Ee, ekipteki herkes maskelerini kullanıyorlar. Testleri yapılıyor. O yüzden bir markete gitmekten gerçekten daha güvenli. O açıdan içleri rahat olabilir. Yani hani özellikle ebeveynler bu anlamda e, şey yapabilir. Bir soru işaretleri falan olabilir.
Evet.
E, o konuda da işte bir de zaten ufak çocuk vesaire olduğunda onu da söyleyeyim. E, normal servis yerinden alınmıyor. Diyelim ki bebeği var, üç beş yaşında çocuğu var annesiyle. E, onları özel servisle evinden aldırıyoruz biz.
Hı.
E, sete şey yapıyoruz. İşi bitti, bit, biter bitmez de servisle eve yolluyoruz. Yani hani <coughs> figürasyonların sette saatlerce kalması gibi bir, bir şey söz konusu olabilir ama ebeveynlere bunları yaşatmıyoruz özellikle.
Hı.
Pandemi döneminde hassas bir dönem olduğu için E, daha da şey yapıyoruz.
Çeşitli güvenlik önlemleri alınarak, testler yapılarak dolayısıyla e, setlerde oyuncular bu şekilde birbirine güvenerek bu sahneler çekilebiliyor.
Evet.
Ana kast nedir?
Ana kast, başrol ve başrol oyuncuların yanında oynayan kişilere biz ana kast diyoruz. Ee, başrol ve başrol yan kast diye şey yapabiliriz. Hani bunların içerisinde e, celebrity, semi celebrity ve onun yanında oynayan e, yan karakter oyuncuları da katabiliriz. E, şimdiye kadar konuştuğumuz e, noktalardaki kişilerin işte kendilerinin gelişimleriyle ilgili ne kadar e, ilerleyebildikleriyle ilgili bir e, şey konuştuk ama e, gerçekten hani direkt bir ana kast oynamak isteyen bir kişinin gerçekten tiyatro altyapısı olması lazım. üç beş yıl buna emek vermiş olması gerekiyor. E, set deneyimi olması gerekiyor. E, birkaç kez set görmüş olması lazım. Bu donelerin bizde olması gerekiyor artı. Hani üç beş tane dizide oynadıysa onların videoları bizde olması gerekiyor. Başka bir projeye önerirken e, yönetmen ve prodi- prodüktörün seçimi için e, bu çok ciddi bir şey olmuş oluyor. Avantaj olmuş oluyor. E, prodüksiyon yönetmen de kişileri seçerken daha gönül rahatlığıyla, daha az riskle çalışmış oluyorlar. Tabii pandemi dönemi olduğu için hani birebir audition rol almak e, zorlaşıyor haliyle ama önden bu şeylere, e, doneleri e, inceledikleri zaman otomatikman oyuncu hakkında karar vermeleri de daha kolay oluyor.
Hı hı.
E, o açıdan baktığımızda hani herkes için e, pozitif olan bir şey. E, o yüzden kişilerin hani showreel'lerinin olması, <clears throat> bu oynadıkları dizi, sinema, klip, reklam e, videolarını kendilerinin arşivlemeleri e, çok önemli. E, ve bunu arşivlerini de yedeklemeleri, hani olabilir bilgisayar çökebilir vesaire tarzı şeyler de yaşanabilir.
Tabii.
İyi bir oyuncuyu öneremiyorsunuz.
Her şeyi kaydedin diyoruz aslında yani.
Tabii iyi, iyi bir oyuncuyu ot- otomatikman öneremiyoruz çünkü e, güzel bir dosya hazırlamak lazım. Bu bir management, e, bir kariyer planı. E, çok iyi bir oyuncunun olması gerektiği yerde olması için bu donelerin muhakkak bulunması gerekiyor.
Şimdi ben şeyi söyleyeyim. Ee, ben oyunculuk yaptım uzunca dönem. Halen ilişiğim var bu piyasayla. İsim vermeyeyim. Geçenlerde bir yere gittim. Şimdi bir takım işler oluyor piyasada. Bu işlerin görüşmesiyle ilgili. Şeyi anlarım. Ee, nedir o? Daha önceki deneyimlerin e, özür dilerim. Şunu anlarım. Bir rol için, bir çalışma için bir kayıt alırsın. Bir deneme çekimi yaparsın.
Evet, bir audition alınıyor, rol, sahne alınıyor.
Audition diye geçer bu. Benden neredeyse bütün özgeçmişimi istediler. Şimdi ben yıllardır e, sektörün içindeyim. Yani yıllardır birçok dizinin, sinema filminin içerisinde yer aldım oyuncu olarak.
İşte seslendirme geçmişim var. Radyoculuk geçmişim var. Ya piyasa içinde yaptığım birçok iş var. Benden enteresan bir tavırla benden şey istedi. Bütün geçmişimdeki yaptığım işleri istedi. Bir de bir şey var. Hani orada Ahmet Kural geldi aklıma. Şimdi yönetmen Ahmet Kural'a ne yapıyor? Masasına geliyor. İşte Ahmet Kural geliyor masaya. Yönetmen diyor ki hadi bir işte bir oyna bakalım da görelim seni. Şimdi sen bildiğin adama, yani zaten bu işi yapan bir adama, yani bu şey gibi. Adam okumuş, mühendis olmuş. Hadi bir çiz de görelim hadi. Demek gibi bir şey oluyor. Biraz böyle bir şey de var. Ee, sektörün içerisinde ukala, hadsiz insanlar da var aslında. Bak bu cümle çok böyle acımasız olacak ama gerçekten e, o saygı çerçevesini aşan çok insan var. Ben yaptığım işi e, önem vererek, özenerek ve e, bir saygı çerçevesinde yaparım. Etrafımdaki insanlara da saygı duyarak yaşarım. İşe de saygı duyarım, buna göre davranırım ama zaten ben senin oyuncunum. Sen beni zaten biliyorsun. Benim, benim bütün özgeçmişimi yeniden görmek istemek bence tatsız bir durum
O noktada iyi bir management, iyi bir management yapılmamış demektir.
diye düşünüyorum yani.
E, kişinin zaten hani oyuncuya e, saygı, sevgi, e, tatlı sert bir ifadede bulun, bulunmuyorsa kendi işine zaten saygısı yoktur.
Tabii.
O yüzden hani o tarz yerleri çok tercih etmemek lazım. Yani tenzih ederek konuşuyorum ama hani e, keşke herkes işini düzgün yapıyor olmuş olması. Ama e, haklı rekabet.